<laughs> Hulk'lu arabanın çok güzel stili. <laughs> Kıvanç nasıl yaptın onu be anneciğim ya? Çok güzel oldu ya. <laughs>
Hulk kazanıyor.
Evet. Merhaba Kıvanç.
Biz bugün oyun oynuyoruz.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Bundan oynuyorum.
Araba yolunu mu kuruyorsun?
Evet.
Arabamızı önce ne yaptık? Bakımını yaptık değil mi arabamızın?
Evet.
Ne bakımını yaptık?
Tabii. Ne bakımını pili bitmişti.
Pili bitmişti. Pilini değiştirdik.
Evet.
Birleştir parçalarını güzelce ne?
Buraya geçeyim.
Evet. Bazılarını güzel takıyorsun, bazılarında çok zorlanıyorsun değil mi Kıvanç?
Evet. Bu, bundan mesela zorlandım.
Maviyi tak bakalım.
Mavide zorlanmam. Mavide de zorlandım.
Tut elini aşkım, biraz aşağıda kalıyor çünkü. Bak deminkiler ne güzel taktın. Heh.
Ama bu, ben böyle oynayacağım ya.
Çok güzel oldu ya. Ama onun sonuna bir şey koyalım. Orada dursun. Çıkmasın araba. Ya da deneyelim bakalım böyle olacak mı? Al bir dene bakalım. Onu da tak. Heh. Al arabamızı şimdi. Din din din. altı numaralı yarışçı piste giriş yaptı. Oradan değil anneciğim. Bak buradan başlat. Hı. Başlat bakalım. Ne olacak? Bırak bakalım çıkacak mı?
Dur.
Halıda. Bak gidiyor. <laughs> Hadi koy şimdi tekrar. Kapat arabanı ki yolunu yap. Yolunu birleştir hadi bakalım.
Koydum. Buraya, buraya bir şey koymamız gerek sonra.
Tamam, sen birleştir arabanın yolunu.
Sonra buraya, buraya minik bir yastık koyacağız.
Olur, yastık olur ya da içeriden başka bir oyuncak olur.
Oyuncak olmaz.
Durdurur onu.
Evet.
Evet. Ya da Hulk'u koyarız anneciğim.
Evet. Hulklar da orada.
Evet. Sen şimdi diz bakalım yolunu.
Bak uzun, uzun bir parça bulup takacağım.
Tak bakalım.
Bak yolun bayağı da büyük oldu.
Çok güzel oldu anneciğim ya. Kocaman oldu.
Evet. Bir tane.
Bak sandalyenin altına kadar yolunu yap. Ama onlar küçük parça mı?
Evet.
Tamam, takabildiğin kadarını tak. Sonra Hulk'u oraya ayakta dursun Hulk. Onu güzelce ayarla.
Hayır durmasın. Dursun mu?
Dursun anneciğim. Araba gelecek. Hulk onu durduracak. Bak çok güzel oldu. Kocaman oldu bir de Kıvanç.
Evet. Bak ağaç çıkın oldu. Bak.
Evet, çok az kaldı. Bak bakalım başka büyük parça var mı?
Bak şey yok. Sadece minikler kaldı.
Tamam, bırak o zaman. Şimdi kutuyu kaldır sehpanın üzerine.
Hayır minikler de yapmak istiyorum.
Tamam, yap aşkım.
Hep var mı? Sonra.
Benim de kafamı karıştırıyorsun. Bir yapacağım diyorsun, bir yapmayacağım diyorsun.
Oh, elma acıdı ya.
Tamam, olmuyor. Onu bırak sen bence.
Bırak.
Şimdi yolunu düzelt. Biraz kıvrımlı olsaydı iyi olurdu ama. Çok çektin anneciğim oraya. Sandalye. Buradan ha düzelt orayı. Tamam, al şimdi arabanı.
Aklım.
Anneciğim kutuyu da sehpanın üzerine kaldırır mısın? Orada durmasın.
Ama sonra belki yine yapmak istersem yapmam.
Tamam. Sen şimdi al Hulk'u. Koy bakalım oraya. Evet.
Ayakta mı dursa?
Ayakta dursun.
Ama durmuyor.
Sen arabayı bırak, iki elinle dene. Sen yapıyorsun onu çünkü.
Onu buraya koyayım.
Tamam.
Buraya koyup koyayım.
Şimdi geç karşı tarafa geç, yolun karşısına. Hadi başla bakalım. Hulk çok güzel duruyor ya. Ucundan koy. Heh. Hadi bakalım Hulk'a çarpacak mı? Ve çarptı. Hulk durdurdu onu, gördün mü?
Evet.
Ya bu Hulk çok güçlü ya. Bir daha yap bakalım.
Ama şimdi buradan mı?
Yap, tamam. Oradan da geri gelsin araba. Sen yorulma. Allah. Hop geldi ve Hulk durdurdu yine onu. Ay, Hulk'u ezdi araba. Kıvanç koltuğun altına gitti. Hadi al bakalım koltuğun altından. Git sopayı getir içeriden, oklavayı.
Alama.
Bak araba çalışıyor, kim bilir nerede. Sesi geliyor. Hulk da düştü. Takıldı araba bir yere. Şimdi Kıvanç alacak onu. Dın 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 dın. Araba yolumuz rengarenk, turuncu, mavi, yeşil, sarı. Aa, oklava geldi. Hadi al bakalım, eğil.
Anne daha, daha çok uzakta alamıyorum.
Ucunda mı acaba koltuğun?
Evet ucunda.
Dur Babiş alsın o zaman, dur.
İstedim.
Ve arabamızı Babişko kurtardı. Ve şimdi oklavanın yanına gidiyor. Durdu. Yol bitti orada. Yol çalışması var. Geri gel araba. Bak.
Hmm.
Hulk'un kafasını ezecek ya. Allah. Oo, Hulk'u da geçti Kıvanç.
Tuttum, tuttum ben ama.
Ama tutmasaydın ne olacaktı?
Koltuğun altına yine gidiyordu, böyle bir şey alacaktı.
Evet. <laughs> Evet ya.
Ama gitmedi.
Evet.
Wow.
Çok güzel gidiyor bu araba ya. Hop. Durdu. Şimdi yolu biraz değiştirsen anneciğim.
Anne gördün mü?
Gördüm, üstüne çıktı sep, şey, sopanın.
Yol biraz
Yolu şimdi şey yap anneciğim. Birleştir, yuvarlak yap. Yolda gitsin sürekli.
öyle
Evet, uçlarını birleştir. Evet.
kaçmasın diye.
Evet anneciğim. Koy bakalım.
Hı, pili bit, ben de pil bitti sandım bir an.
Evet.
Hulk'u da koyayım götürür.
Hulk'u da koy.
Hulk'u belki götürür.
Allah, Hulk'u da taşıyor. Ay, Hulk düştü. Oo, Hulk'u ezecekti az daha Kıvanç.
Ediyor ki.
Allah. O yoldan çıktı arabamız.
Evet, burada bu tırtıklardan çıktı.
Koy bakalım. Evet. Hulk geliyorum, kaç. <laughs> Allah. Arabaya zarar veriyordu ya. Bırak essin bakalım ne olacak. Heh. Dur bakalım ilerletecek mi onu?
Ama
Allah, Hulk'a bak ya. Hulk'u geçiyor Kıvanç bu araba. Hulk'tan daha güçlü sanki. Allah. Hulk yakalama onu Hulk. <laughs> Allah yakaladı.
İmdat.
Oy geldi durdu.
İmdat.
İmdat.
İmdat ne demek?
İmdat derken sen böyle diyordun. İmdat.
İmdat mı?
Evet ama şimdi imdat diyebiliyorsun.
İmdat.
İmdat. Bak.
Ya.
<laughs> Anneciğim bana Hulk'la kocaman bir bay bay yapsana.
Bye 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 bye.
Bay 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 bay.